Bay bay arkadaşlar. Hayvanat bahçesine götürdük Eymen'i.
Evet arkadaşlar, biz kuzenimizle hayvanat bahçesine geldik.
Bana dondurmacı var, tamam mı?
Darıca'ya geldik değil mi? Çok eğleneceğiz.
Bir tane niye vermiş?
Değil mi Eymen? Çok eğleneceğiz değil mi? Hayvanları göreceğiz bir sürü. Evet arkadaşlar, burası Darıca. En çok hangi hayvanı merak ediyorsunuz?
Fil.
Fil. Sen anneciğim?
Ben de kaplan.
Kaplan. Şimdi onları göreceğiz, tamam mı? Bakalım. Kocamanlar, biliyor musunuz? Bana cevap verir misiniz?
Bu kadar.
Kocamanlar. Maymunlara da bakalım mı? Su aygırı da var burada.
Ben de anne şu aygırın oyuncaklar var mı acaba? Bir sürü.
Evet, bir sürü var.
Başka hangi hayvanı merak ediyorsun?
Eymen, zürafayı merak ediyor musun?
Sen Eymen.
Zürafalar da kocaman, biliyor musun? Boynu çok uzun. Şimdi göreceğiz onları. Arkadaşları da çekeriz, tamam mı?
Filler de uzun.
Evet, filler de kocaman değil mi? Hortumları da var ağzında kocaman. Hadi Eymen sen de uzat. Sen de kraker ver.
<laughs> Elimden aldı.
Evet, hemen kaptı gördün mü?
<laughs> Al. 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 <laughs>
Değil mi zürafayı? Bakın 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 bakın.
Ya.
Kocaman. Bakın. Gördünüz mü anneciğim? Eymen sen gördün mü yengecim zürafayı?
Anne bak, bu çok kocaman bir üç tane zürafa var.
Evet anneciğim. 3 tane zürafa var orada değil mi? Yanındaki ne? Zebra mı?
Zebra, evet.
Evet, zebra.
Yanındaki ne?
Deve kuşu.
Deve kuşu.
Evet. Anneciğim
Aa,
Tamam, bakıyoruz işte. Şimdi nereden gidiyoruz?
Sular var değil mi anneciğim? Gel bir de pelikanlara bakalım.
Şuradayız.
Gel.
Evet, şu an.
Gel gel bak pelikanlar burada, gel.
Delikanlı.
Bak pelikanlar var burada. Gördün mü, onlar suda mı yaşıyorlar?
Evet.
Evet, kocaman gagası var.
Çok güzel bir hayvan.
Ne bu?
Baba.
Ne ki bu? Ben bilemedim, bu hangi hayvan?
Geliyor. Hemen. Bir tane daha geliyor. Böyle uçacak
Çok yaklaşma. Çok yaklaşma.
Ay çok ne kadar güzel.
Çok yaklaşma oraya. Nasıl? Güzel mi?
İbikler bak, ibikler.
Hadi yürü bakalım.
Ne yapıyor anneciğim bize, maymunluk mu yapıyor? Şebeklik yapıyor değil mi? Gelmiyor, küsmüş bize.
Gel gel.
Bak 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 bak. Takla atıyor orada.
Spor. Maymun. Maymun.
Ben de. Anneciğim bunlar kaplan değil, maymun bunlar.
Bu da mı maymun?
Bak bak bir sürü maymun geliyor. Gel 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 gel.
Hay bu üç tane.
3 tane mi? Evet, 3 tane varmış. Ne bu anneciğim?
Bu maymun.
Az önce sen maymunlara ne yedirdin? Bak nasıl zıpladı, gördün mü?
Kraker.
Kraker yedirdik değil mi? Nasıl kaptı elimizden? Nasıl kaptı bir gösterir misin?
Hamdi
Ham diye kaptı değil mi?
annesinin elinden aldı.
Evet, annesinin elinden aldı. Annesine vermek istemedi değil mi oğlum?
Hı hı. Ben de kraker atmak istiyorum.
Anneciğim. Kraker atmak mı istiyorsun? Sen de buradan at hadi.
Aa. Sakın yaklaş.
Gördün mü, senin attığın krakeri de aldı anneciğim.
İbikler hiç yemiyor, hiç büyütmüyor.
Anneciğim balıkları gördün mü?
Geldim. Bak.
Kocamanlar değil mi Eymen?
Anne baksana bu büyük.
Evet anneciğim, kocaman değil mi?
Evet büyük. Hem de
Bakın bir sürü balık.
bir sürü.
Evet, bir sürü. Çok güzeller değil mi?
Anne bak gel burası da sarı.
Evet anneciğim, ne balığı acaba Aa, geyik. Bak bak bak.
Kıt kıdak, yumurtam sıcak.
Sen tavuklarda kaldın herhalde.
Yumurtam sıcak. Kıt kıdak, yumurtam sıcak.
Sıcak. Bak anneciğim sana geldiler.
Ay.
Bak geyikler sana geldi. Bak yaklaş biraz.
Merhaba.
Merhaba.
Elimizi kapatmıyorsunuz. Şunu alalım.
Tamam hadi ver ona.
Ay.
<laughs> Çok komik oldu.
Ay. Ben kızgın istiyorum.
Penguenlere bakmak istiyoruz değil mi? Ama gelmiyorlar buraya.
Penguinler.
Kızgın.
Bak gördün mü anneciğim burada?
Biz şimdi sarı almaya geldik. Sarı araba.
Sarı araba alacağız arkadaşlar. Biz hayvanat bahçesini gezdik.
Hı hı.
Hoşça kalın.